Hiçbir şey imkansız olmadı senin kadar Ve ben kimseyi sevmedim senin kadar Anıların altında çırpındığıma bakma Aksın damla damla Dokunma, dokunma Yanıyorum ardından kal dememe bakma Bir tek bendeki sen kalsın Dokunma Üşüyorum aldırma Sen ağlamama bakma Bir türlü benim olmayanım <laughs> Bir daha gireyim buraya. Boğazım <laughs> oldu yo <laughs> yok. Üşüyorum aldırma sen ağlamama bakma bir türlü benim olmayanım ölüyorum aldırma sen kal Bir türlü benim olmayanım Aa, Bir türlü benim olmayanım Oğlum hayırdır lan? Recep Reis'ten iki tane konsert geldi bana.